Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl ve karşımda Efe var.
Hoş bulduk. Neyse.
Ama harbi bak yetmiş F P S'te kasıyor. Veya ben öyle hissediyorum, bilmiyorum.
Ben olabilir senin. Ben şimdi iki yüz F P S kasmıyor yani.
Çünkü ben video çekiyorum.
yüz elli F P S sabit değil mi? Ne, yüz elli sabit F P S sabitleyeceğim, dalma.
Tamam. Terbiyesiz herif ya.
<laughs> Tamam, sabitledim.
Ben de bir dakika şunu sabitleyeyim. altmış.
Şey seksene sabitle, ses kayması olur.
F P S la bu.
Oluyor işte, F P S'ten zaten oluyor. Oğlum. Helal.
seksene sabitleyince kasıyor, altmış en iyisi bak.
Ee, Batuhan Büyükkayan var ya.
Arkadaş, ha. Ha, platin.
Ee, o altı yüz F P S oluyor.
Tam da vurmana gerek yoktu yani.
<laughs> Hiç
Bu arada la oğlum bir dur da.
Ha.
Bu arada yüz-, e, kanala bayağıdır video gelmiyordu.
Benim sayemde.
Sınav, aynen sınav olsun. Minecraft server falan açtık ama kapattık.
Minecraft'ta yapalım.
<coughs>
Yapalım.
Ondan sonra onunla falan uğraştık bayağı işte.
Ee. <laughs> İşte.
İşte
<laughs>
<laughs> forumda yazdım C S G O rekor takımı kuracağım diye, bu arkadaş geldi. Dedi video çekelim abi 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 falan. Ben de,
E git ya. Sadece gel. Ben senin kaç abonem var lan?
ben de benim yirmi olması lazım. <laughs> Ama diğer kanalım yüzdü ama onu bıraktım.
<laughs> Benim yüz elli şu an.
Ne yapayım, öleyim mi?
Öl.
Niye ben böyle kötü oynamaya başladım lan?
<laughs>
Harbi lan niye?
Bilmem.
Bu arada isterseniz şu şey videosunu çekebilirim. Takım şekil şukul oluyor ya. Allah Allah. Bu var bende bir dakika. Lan. Allah Allah.
<laughs> Deminden ben de böyle istedim.
Bir dakika ya, ben başlamam lazım. Kasıyor, beni kasıyor gibi herhalde, ondan oynayamıyorum bir dakika. Allah.
Helal. Sonunda aldım.
Mm, mm, mm.
Ay.
Ah koluma kramp girdi.
Bana ne?
Lan video kapattın mı?
<laughs> Yo. Şunu elliye sabitleyeceğim ya.
Benim kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. The Speed.
Hayır.
Ya!
Hayır, olamazsınız. İzin, izin vermiyorum. F P S sabitleme şeyi ne la?
Wallhack değil mi lan kodu neydi? Wallhack'in.
R alt R draw other models bir olması lazım. Ama şu.
Neydi?
Şunu yaz bakayım. Ama S V C S kapalı olmuyor.
Açsana.
Aa. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Anam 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 anam. Ha ne oldu? Ha? Pardon abi ya. Ay.
Şeye baksana.
Ne?
<laughs> Anladın sen. Şu an istediğim bıçak var lan bende.
Ay. Neye bakayım lan?
Şey e, vardı ya dur dur. S C'nin altında tuş vardı ya. Ona baksana.
Ha.
Bas ve ne yazmışım oraya bak.
Bastım. Vallahi bir şey yazamamışsın. Veya bende gözükmüyor, bilmiyorum. Sana push dedi oyun.
altıya sekiz oynuyoruz.
Olabilir.
Videosun. Videodasın değil mi?
Ha.
Tamam.
Senin kanalın adı ne?
The Speed.
Ne?
The Speed.
Tamam, ben orayı mutelerim.
Niye?
Reklam yapıyorsun.
<laughs> Oh.
Fon müziğini alabilir miyiz? Editör, fon müziğini koy buraya. Editör.
Ay.
Güzel fon müziği olsun bak.
Dırırı.
Sen değil lan.
<laughs>
Sen direkt partizani müziği koyuyorsun oraya.
Ha. Bu arada aynı yaştayız arkadaşlar.
Hayır, ben ben ondan mı büyüğüm?
Ee, on beş yaş.
Ses ses olarak büyüğüm.
<laughs> Evet.
Yaş olarak aynıyız. Ama videoda benim sesim de çıkıyor, şey çıkıyor ya.
<laughs> Za.
Lan adamın kırlı kır şey kolunda kıl var lan.
Evet. Action'a çek bence. Action daha iyi.
Ha oldu.
Ne oldu ki? Action daha iyi bence.
Action çok büyük yapmıyor oğlum videoyu.
Ne yapmıyor mu?
Çok büyük yapmıyor mu?
Yok yapmıyor la.
Oğlum ben onu yükledim de. Hala daha videoyu nereden alıyoruz onu çözemedim, o yüzden sildim herhalde, hatırlamıyorum.
Evet, ben sana öğretirim bir şeyler, tamam mı sana?
Tamam. Peki abi.
Ya da ben bilgisayar format attım. Windows yedi oldu. Senin ne?
on değil mi? Aynen on.
Yani onu pek sevmiyorum ya. Çok kastırıyor.
Ya ben de kasmıyor da işte.
Helal. Abi yeniyor şu an, nasıl ya?
Allah Allah.
O videodasın değil mi sen?
Ha?
Videodasın.
Ha.
Tamam. Desert Eagle'a geleceğim lan sana. Benim Desert Eagle'ın bayağı iyi.
Ulan şimdi bir headshot koysam oraya ne es olur ha.
<laughs> Aynen abi.
Onu deniyorum da olmuyor, bir dakika. Niye oradan kesiyorsun? Ha? Ha?
Gel lan gel gel.
Bir dakika benim bitti abi. Abi bir dakika. Tamam. Bak Deagle'ı iyi.
Ay.
Deagle'ı iyi bunun şu an. Benim de iyi vallahi. Oğlum niye benimle böyle oldu la?
Ah mermim bitti.
Allah Allah. Bir sıkıntı var. Ha tamam.
Helal.
Deagle'a iyi bakın.
<laughs>
Deagle iyi. Ay.
Ekran yapıyorum şu anda. Tansaş. <laughs>
Ne alaka oğlum lan?
Ben de bilmiyorum.
Hı, hı, hı.
<laughs>
Hı.
Ay.
Neredesin sen lan? Neredesin oğlum? Ölmedi.
Sıktım gömleği.
Sıktım tabii. Kürt.
Tabii tabii. <laughs>
Ulan adamlar bana küfür edecek oğlum ya.
Ay.
Neredesin?
Oğlum videoda bari iyi oyna lan.
Tabii oğlum. Gel gel.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Smoke weed every day.
İyi vurdum ha.
Aynen.
Za za.
Senin beş pingin var, benim elli, elli altı pingim var. Haksızlık.
Çok da değil yani. Rekabetçi de o elli altı pingle oynuyorsun yani.
Benim rekabetçi coşuyor lan. Eskiden.
Olmadı.
Coşuyordu. Lan çıkamıyorum. Ha çıktım. Öküz. Kaç kaç kaç. Nereden vuruyorsun lan sen?
Yerden.
Nereden mi? What the fuck man? Vallahi kaçmış arkadaşlar şu an. Lan
<laughs> Bunu yapamıyorum ya.
kazanacaksın ki.
Ne?
Arkadaşlar bilerek sığılıyorum yoksa ben kazanırım böyle.
Ha ne?
Bilerek sığılıyorum. Ay. Senin videonu çalacağım, yani benim kanalıma ekleyeceğim.
Za.
Benim videoyu çalacağım, senin kanalına, senin videoyu çalacağım, benim kanalıma ekleyeceğim diye.
Ondan sonra hileci olma da.
Ay. Oğlum neredesin? Videon G G değil mi şu an?
Yok ya, video kadar durdu da geldim ama. Yuh.
Abi yüz elli F P S sabit olan lan çok kötü. Rekabetçi girsem acaba en fazla iki yüze çıkardım F P S'imi.
Neredeyiz?
A W P'siz gel lan hadi yiyorsa.
Tamam lan. Allah geliyorum bak.
Attın ha A W P'yi.
Attım aynı.
Tekrar at.
Attım.
Ben de attım al.
Lan.
Neresin? Ay yanlış A W P.
Ha, altmış altmış A P. G G.
A A W P attım gelmiş.
Ha, nereden çıkardın onu?
Ben burada A W P dolduruyorum burada.
Fark ettim anım, onu fark ettim.
Sen kazandın.
Aynen. Neyse arkadaşlar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol.
Niye izlediniz? Diss atın arkadaşlar, diss atın.
Sen sen sus.
Video diss atın.
Sen sus. Ee, abone olmayı, like atmayı, ya beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike. Bir de istediğiniz şey falan varsa hmm, seri. Onları yazabilirsiniz. Çekerim yani varsa ben de oyunu. Ee, ay bir şey diyor mu la?
Kanalıma abone olun.
Tamam. <laughs> Orayı ben biplerim, sen kafanı yorma. Ee, hoşça kalın. Esen kalın.